Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Yakutpaşa. Yeni oyun videomuza hoş geldiniz. Evet, gördüğünüz gibi Europa Universalis 4 multi serimiz güzel bir şekilde ve zor bir seviyede devam ediyor. Ben Tekelli abimiz. İsmi ne diyorsun abi ya, pardon.
<laughs>
Haybeli ve Serkut da gözü
Evet.
Kaşgar.
doymayan kaskallar. Evet, haydi bakalım.
Gözü doymayan Kaşgarlar. Evet.
Yani yakışıyor Serkut'a, doğru değil mi?
Evet.
Paşam şu Jikalia, Teyas, Bako ve Hasinaye'yi bana bırak.
Uğraşıyoruz şu anda. Biz teknoloji artırımı mı yapsak?
Nereyi?
JK şu. <laughs> Şimdi söyleme paşam.
Oo Serkut, sen daha yeni giriş yaptık bölüme, hemen toprak istemeye başladın ha. Sen ileride çarpışmazsak şaşmam.
Daha bismillah. Birinci iş, ilk iş toprak istemek.
Yani diye boşuna gözü doymayan kaskallar demedim abi, gördün işte.
Gözü doymayan Kaşgarlarız biz paşam.
Bu arada hızı biraz arttı. Bir ne ya?
Ne bileyim, alışkanlık
Evet ya, hız ne ya?
<laughs>
üstüne yaptım. Biraz şey yani, alışalım
Evet.
Alışkanlık mı?
oyuna diye. Uzun süre oynamadık değil mi Europa Universalis beraber?
Baya evet. Kaç bir ay olmamıştır ama belki ama o civarda bir bekledik.
Evet.
Evet.
Oruç olunca bir ay gibi geliyor insana.
Vallahi ya evet.
İstemez Ramazan'da zaman
En son Ramazan'dan önceydi oynadığımızda da çok şey değildi.
Aynen.
Native Rising mi? Lan
Şu Hopi'yi almam lazım ya. Belki paracık gelir.
Latifere Rising mi yapıyor abi?
Latifler Rising.
evet ya. <clears throat>
Üçümüz de kolonideyiz he. <laughs>
İskoçya mı? Ulan İskoçya keşiflere gelmiş buraya.
Vay be. Kıçı kırık İskoç.
Vay iyi. Ya ne kadar çok ulus gelirse o kadar iyi.
E,
Çünkü aynı ulusa karşı savaşmak daha zor oluyor bana göre, bir ulusa karşı savaşmak.
Ben hiç kimseye karşı savaşmak istemiyorum paşam. Siz savaşın. Ben Çin'e gideceğim.
Ya ben Avrupa'ya girmek istiyorum ama Avrupa nasıl olur bilemiyorum ki. Sen abim düşüncen ne?
Avrupa.
Afrika'ya mı?
<laughs>
yok ya, Avrupa'ya girelim ya.
İyi, beraber takılırız o zaman.
Topluca dalalım. İspanyolu, Fransız, İngiliz hepsinin ağız burnu kıralım.
Tamam hadi abi yaparız biz ya.
Ağzını kıralım onları.
Serkut'ta Çin'de takılın. Çing çang çong savaşalım bonk desin.
Aslında Çin daha kolay olur değil mi? Buradan hemen şey bomboş bir Pasifik Okyanusu var.
Yani.
Oradan yardıracağım. Bu arada ben şu savaşı bitireyim.
Ben Fransa ile biraz dost olayım ya.
Harita nasıl araştırma yapılmış bu haritaya da ya?
Colony self-sustaining. Güzel.
Colony system ne demek abi ya?
Oo, benim padişah yine hakkın rahmetine mi kavuştu? Ne oldu?
Geçmiş.
Yo.
Yapma.
Ne oluyor lan? Olaylar arka arkaya geliyor.
Sen de ölümden normal oluyor ya, onun için sıkıntı yok.
Şuna bir diyeyim.
Güzel. Coğrafi keşifleri yapıyoruz.
Yine Erkan Paşa.
Diplomatik ID araştırmayacağım için, yok olmadığı için diplomatik olarak seviyemi yükseltiyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
War yapmaya başlamaya devam.
Evet.
O ne demekse başlamaya devam.
<gasps> Dağıtacağım ortalığı. Askeri ID'den şimdi askeri ID gerek yok çünkü militer teknoloji tamam, sıkıntı değil. Güzel güzel, her şey istediğim gibi gidiyor şu an.
Şunları birleştirsem.
Koloniler bitsin de paşam.
Efendim?
Şu kolonileşme bitsin de birazdan Karayiplere yönelelim de. Allah, İspanya bir yere daha kurmuş.
Oh oh oh, güzel, kur anam, kur kur kur.
Ulan İspanya
İlim ve teknikte kimse seni tutamaz. Nice mektepler yollar İspanya'nın eseri diyecektim.
seferi.
Nereye kurmuşlar ki?
İspanya seferi.
Ah paşam ah.
Nereye kurmuşlar?
Sen Thomas'a kurmuşlar.
Thomas'ı boş ver, Alman teki ya.
Bir de şey kurmuşlar paşam. Türk adaları.
Ha, onu biliyorum. Yazıklar olsun Serkut bize.
<laughs> Vallahi.
3 tane Türk kayısı Türk isimli adayı ele geçiremedi.
Türk kayısı.
Rezilliktir açıkçası.
Oğlum Türk kayısı ne?
Erkan abi savaşı bitirmiş. Erkan abi şu Quito isyanını bastıralım beraber ya.
Ben gönderdim o iki ordu gönderdim şimdi daldıracağım
Güçlerimizi birlikte beraber.
İsyan bastırmak bu kadar zor mu size ya?
onu.
Nasıl geri kalmış olursanız? Pardon ama.
Geri kaldık paşam.
Quito şey mi, yerli mi bunlar yoksa yerli değildir ya. Şimdi bizim asker çeşitlerimizi kullanıyorlardır. Ben daha fazla asker göndereyim o zaman. Şurada gelsin.
Eğer isyan sende çıktıysa evet. Doğrudur.
Evet evet.
İsyan bende değil ama Serkut'ta çıktı, aynı hesaba geliyor.
<laughs> Paşam yine benim isyan sıçradı.
Ha, Serkut her zaman kullandı.
Sıçrayan isyan.
Bilerek var ya, isyan dokunmuyor, sıçrattırıyor isyanı.
<laughs>
Taktik ya işte, karşı tarafta karışıklık çıkartmak.
Paşam.
Ama ben de ne yapayım biliyor musun? Elimde gözümden kaçmazsa isyancılara parayı yatırıyorum, geri dönüyorlar.
Parayı he.
Ama bayağı bir gözünden kaçıyor paşam.
Yo niye? İkimizin de oynadığımız seride bayağı bir kurtardık o durumu.
Ama bayağı da al.
Yapma ya. Stability kaybetmek istemiyorum ya.
Yapma. Paşam çok güzel başladı bölüme.
Ya hiç ya, haksızlık ya. Son admin puanda yükselmek istiyordum ya.
Erkan abi bak ok gibi girmiş. Erkan abi bayağı kolonileşmişsin sen ya. Şili kıyılarını kapatmışsın.
Zıkkımın dibi al geçtim sen.
Ha, ilerliyorum öyle.
Ama isyan eski yüksek olmadığı için stability evet yükseltmeye gerek yok.
Erkan abinin Portekiz'de.
Latife Doğanlar Rising yaptı yana. Pardon buyurun, anlamadım.
Erkan abinin Portekiz'de, benim de İspanya'yla başım dertte. Ya git şurada Amerika'ya, yukarıda boş topraklar var. Zaten paşa da seni bekliyor.
Gelsin, altın madeni yok İspanya burada. Oh, altın madeni olmuyor.
Şey nerede ya, bir komutan lazım bize.
Paşam sen zaten onları beklemiyor muydun?
Ya gelmesine daha dur ya, Allah Allah.
Niye gelsinler ya paşam?
Düzgün bir komutan ver, bu nedir ya?
Teknolojik olarak aynı gibi. Efendim?
Oho, çok boktan bir komutan geldi.
<laughs>
Neyse, komutan komutandır, sıfırdan iyidir.
0 0 0 0.
Bu ne lan?
Abi düşün, padişah yani daha doğrusu seccade mi deniyordu Serkut?
Evet şehzade.
Diyemiyorum daha da.
Şehzade olmasın.
Seccade diyemiyorum işte, dilim dönmüyor maalesef.
Şeyh de paşam.
Şeyh Zade, Şehzade.
Zade.
Ha tamam, sağ olasın Serkut.
Aynen.
Onun düşünsene 0 0 0 0 geldin abi.
Serkut, yendim ya bu rebelleri.
Ne yapardın o zaman?
Eyvallah Erkan abi.
0-0 derken?
Direkt suda Titikaka Gölü'nde boğarım.
Özellikle 0 0 0.
Onu Titikaka'da boğarım paşam.
Oturup ağlarım lan ben.
Paşam İspanya'nın Kastilya'nın şeyi böyle başlıyor ya kralı.
Hadi ya.
0-0-0 ya. Biz seninle başlarken ben onu hemen boğdum. Suda boğdum.
<laughs>
Ama Kastilya'nın büyüme potansiyeli çok yüksek ya.
Adam şey yani.
Halk sor dedi, ne oldu kralımıza dedi. Ben de şey dedim. Granada seferinde Cordoba Gölü'nü geçerken, nehrini geçerken boğuldu dedim. Selçuklu'nun az padişahı öyle gitmedi paşam ya.
Niye öldürüyorsun insan?
Selçuklu'nun mu öyle kötüymüş hakikaten?
Selçuklu da gitti, şeyde beyliklerin de gitti baya. Hep dereye geçerken boğuluyor. Ne?
Dereyi geçerken boğulan şey hanedan böyle.
<laughs> Vallahi araştır bak, bir sürü var. <laughs> Ulan bir yüzme öğrenememişler.
Sürekli dereyi geçerken boğulanlardan oluşmuş.
Şeyleri.
Atla mı geçiyorlar, ne yapıyorlarsa. Bir köprü yapmamışlar herhalde.
Unutmuşlardı Serkut, olabilir ya. İnsanlık hali.
Lan şu askeri puanım çok zaten düşük.
Paşam bak şurada 3000'lik askerim var ya.
Sen bir
Orayı
Bir daha söyle.
limana gelsene bakayım.
bak şu Jicarilla, Teyas, Vako ve Hasinai.
Ne olmuş onlara?
Şu dördünü bana versen toprak bütünlüğü çok güzel görünecek.
Yok Serkut.
Arazi başına ne paşam?
Anlaşmadık mı önceki bölüm sende? Bir önceki bölüm ya.
Anlaştık paşam. Gözüm doymuyor paşam.
İleride çarpışacağız gibi geliyor Serkut bana ya.
<laughs>
Bu hiç iyi değil.
Paşam ama sınır güzel görünmüyor ya. Sınırımı bozdun.
Aa, sınır ne güzel gözükmüyor oğlum.
Sınırımı.
Tamam o zaman şöyle bak.
Sinirimi değil yani diyorsun. Sınırımı bozdu.
Sınır güzel mi gözükmek istiyorsun? Bana şu şeylerden var bak. Zapotec, Mixe, Totonek. Böylelikle güzel bir sınır oluşuyor burada. Hem de
Tatanek.
Ya bence kasmayın ya.
fazla büyük bir sınır.
İşte bak bence şeyde neydi o? Kaşgarlar'da Mescalero mudur nedir o? Bir de Lipianes. O ikisi de Kaşgarlar'da olsa gayet sınır güzel olacak yani bence. Bu kadar kasmaya gerek yok.
Sen de arayı kızdırıyorsun abici ha.
Niye oraları sen mi istiyorsun? Her yeri ben istiyorum arkadaş falan. <laughs>
Yani abi ulus olarak mecbur öyle söylememiz lazım. Yoksa iyi alsın yeter ki bize dokunmasın dersek güçsüz gözüküyor, biliyor musun?
Şimdi o da mesela şey yapacak.
Evet evet.
Ne mesela Lipan'ı, Tonkava'yı falan oraları almaya kalkacak. O zaman sınırı iyicene girintili çıkıntılı olacak.
Onu alamaz.
Yo oraları zaten bana bırakmıştı oraları zaten de.
Gelsin bak. Aran aslında Serkut'a bıraktım ama dayanmadı Serkut. Olay çıkarıyor işte. İşte tartışacağız Serkut ileride.
Paşam ben de sana şeyi bırakmıştım. Cuerecho.
Aman çok teşekkür ederim Serkut sana.
Cuerecho candır paşam bak. Orada soru işareti var. Oradan altın çıkacak bak. Sen güven bana.
Vareçe neresi ya? Ha şurası.
Army to our nation mı? Ne diyorsun oğlum ya? Force limit'e göre. He.
Army army'ye.
Tamam yapalım. Biraz daha asker üret diyor bana.
Haydi bakalım gençler, araştırın, gezinin.
Force limitimi kaç?
Ha, benimkiler geziniyor mu da?
Oha.
Benimki gezintiyi bitirmiş. Aa çok güzel, koloninin biri kuruldu. Allah. Şimdi ilim ve teknikte geri kalmayacağız.
Benimki de kurulacak paşam.
Hemen hücum edeceğiz.
İlim, fende, teknikte.
2 tane atlımız var.
Hemen yerden direkt kurduk.
4 tane topçu.
Şimdi stability basmayacağım bilerek, admin teknolojisi.
Güzel güzel.
Aslında erken admin teknolojisi. Stability kalsın -1'de. Oh no, Latifler Rising yaptı gene. Tüh.
Latifler Rising etti paşam.
Hayır.
Latif.
Ağlıyorum.
Latif Bey.
Şu Latife Doğan'a bir kaset çıkartamadınız ha. Rising yapmaz da öyle olsaydı.
Güzel.
Rising'i, Rising'i. Ben neredeyse
Lan.
Sana mı çıkartsak?
denize ulaştım ya.
Oh be.
Efendim?
Neredeyse denize ulaştım şeyde. Atlantik Okyanusu'na doğru gidiyorum şeyde, kolonizasyonda.
Vay vay, yakışır abi.
Vay Erkan abi, Erkan abi şey, o Quito'daki isyan bitmiş, şu diğer taraflara yardım etsene. <laughs>
Ediyorum şu an, elemanı gönderdim. Heh.
Abi kullanıyor resmen seni ya, izin verme.
Erkan abi süpersin ya.
Bir şey olmaz ya.
Erkan abiyle beraber büyüdük, güçlendik değil mi Erkan abi?
İyi valla, başkentine isyan çıksa gelsene bastırsan abi diyeceksin.
Beraber yürüdük biz bu yollarda.
O event'e bak, para geliyor. Para mı şey mi? Para var ya.
Şimdi ben buna hak iddiasında bulunabilecek miyim? Covert. Aa, yapabiliyormuşum.
Bence de.
Harika. Rio de Plata.
Rio de Plata.
Birazdan yakında benim olacaksın. <laughs>
Bu ses nasıl abi ya?
<laughs> Şu adaları kapatalım mı? Kapatalım.
Sen de dikkat gölüne gitsene bir zahmet abi.
Kapatalım mı? Kakaya mı?
Evet.
Git orada bir yüz gel.
Evet. Hı, abi, bu oluyor mu? <laughs> Diye öyle gülersin o zaman, ben seni gülerim.
Titikaka. Oğlum seni var ya Titikaka'ya atarım. O da bir tehdit şeydi.
İspanya git şuradan. İspanya defol.
Defol İspanya diyor Meksika. Hey hey.
Vay paşam aşka geldi. Ne yaptı paşam? Yerli kız mı buldun?
Ha, iyi o.
<laughs>
Kim lan böyle yazan? Oo, cevap veremem ya. Savaştayım şu anda.
Kaç puan istiyor
Vay.
Arkadaşım biri yazmış da gezelim mi
ya bu teknoloji geliştirme?
Paşa savaşta olduğu için.
diyor. Ne gezeceğiz oruç tutarken Allah'ım. Efendim?
Ben de şey zannettim. Sen savaştasın. Bir kız çıkma teklif etti. Sen de savaştayım. Şimdi olmaz dedin.
Ne öyle de sayılır aslında.
Olmaz, gezemem. <laughs> Outbreak
Devletin meselesi önemli. Olmaz.
Evet.
Ya yeter artık, sürekli hastalık çıkıp duruyor ya.
Hatun. Hasta.
Oho. Vallahi ya salgın çıktı yine.
Hastasınız abi siz hepiniz ya.
Erkan abi sizin bütün içme suyu Titikaka Gölü'nden geldiği için öyle.
Kaka yani hepsi.
Kanalizasyon oraya bağlamışsınız.
<laughs> Kanalizasyon da oraya bağlı, her şey bağlı.
Evet. Ve
City Skylines'den sonra Yakup Paşa'mıza ne yapman gerektiği.
Circumvent the globe. Bunun için ne lazımdı? İda mı lazımdı?
İda. <laughs>
İda.
Ne güzel diyorsun abi, İda.
Gerçekten şeyi... Ha yo. Hangi teknolojiyi atlatmamız gerekiyordu?
Ne için abi?
Dünyayı keşfetmek için.
Diplomatik.
Yani kaça gelmemiz lazımdı? 10 mu?
Aa, bilmiyorum ki. O abi yavaş yavaş yükseliyor mesela yani.
8 mi?
Ona gelmemiz lazım. Bilmiyorum ki.
Yani abi.
Bir
Ben şunu
Daha yavaş abi daha.
Litvanya'ya sorayım ya.
açıyorum o zaman ya.
Ne yapıyorsun?
Bir seviye atlattım bakayım da.
Litvanya'ya soracağım. Kimi atlattın abi? Anlamadım.
Aa, Explorer Ready diyorsun. Ne yapıyor biliyorsun bakayım. Batı Afrika, Güney Atlantik. Tamam, Güney Atlantik'i keşfet.
Bunu boş ver. Hacı boş ver bunu sen. Buraya admin puanı göndererek adminleştirdik burayı. Çünkü buradan atlayacağız başka bir yere.
Hadi bakalım, güzel gidiyoruz. Vay Erkan abi, İspanya'ya baksan bütün Afrika kıyılarını donatmış ya.
He, Afrika'da bulunsun.
Ben göremiyorum oraları ya.
Ben bir güçlüyüm daha sonra. Daha sonra görüşeceğiz onlarla. Ama burada hiç toprak bağım yok. Rezilliğe bak ya.
Ben bizim padişah'a bir şey yapayım ya. Komutan yapayım. Nerede bizim padişah? Bakayım.
Güzel.
2-6-2. 3-6-2. İyi, fena değil. Sultan Bülent Kayı. Bülent.
2 sene içinde oluyormuş, güzel 2 sene.
Ben Bülent'i kendim mi yazdım ya?
<laughs> Bülent.
Otomatik mi geldi? Bülent. D ile bir de.
Yok, o zaman sen yazmamışsın. Oradan buraya atlarım. Buradan buraya atlarım.
Kor geldi. Kor geldi.
Bunu
Şey gibi
Başka kor var mı?
atladım.
oldu abi seninki.
Buraya, buraya, buraya atlar, böyle gelirim arkadaş.
Ne gibi oldu?
D ile dedin ya.
He.
Yunus Günçe Ç ile. <laughs> Biliyor musun onu?
Yunus Günçe. Peki.
<laughs>
Tamam.
İzleyenler anlamıştır.
Ben anlamadım.
Paşam sen anlamazsın. Avusturya'da yayınlanmıyor.
Hadi ya.
Evet evet. O zaman şurayı yapalım hemen.
Deutschland ist die größte Land. Terrorizmini izliyoruz. Hı?
Haydi bakalım. Güzel olacak. Güzel yatırımlar devam ediyor paşam. Toprağa yatırım yapıyoruz paşam.
Güzel Serkut, sana çok sevindim.
Torpak. Benim görev %75 diyordu. Ne diyor? %75 olması için bir tane daha üretsem olacak galiba. Yok. O zaman %60 oluyor.
Aramızı bir devletten daha düzelttik. Osmanlı aram nasıl? Osmanlı iyi de Osmanlı benimle müttefik olmak istemiyor ki, öyle olsun Osmanlı.
11 3 5. Lan niye bunlar yamuk böyle?
Osmanlı istemez tabii paşam. Şu an barış içinde birlikte yaşayalım doktrinini izliyorum paşam.
Aramı ne yapayım?
Öyle bir şu an politikam barış içinde birlikte yaşayalım.
Neyi anlamadım, bir daha söyle. Aman yesinler senin barışını da.
Barış.
Her şey barış için. Holy Roman Empire almışlar beni.
Holy Roman Empire. Sen ne yapsın orada paşam?
Sen Roma İmparatorluğu'nda ben de yer aldım. Würzburg sayesinde güzel.
Sen orada şey yaparsın paşam, fazlalık olursun.
Haydi. Haydi oğlum.
Kime karşı savaşıyorsun?
Allah'ım ya.
Portekizlere karşı abi.
Padişahın gücüne bak. 1, 1, 1.
Çok güzel.
<laughs>
Ramazan geldi yine oyunda.
Ramazan. Aa evet, Ramazan geldi.
Size gelmedi değil mi?
Bak paşam sen demiştin ki yok işte Crusader King'de geliyor falan. Bak burada da geliyor Ramazan.
Hadi ya, ilginç.
Ya.
Çok ilginç. Acaba neden?
Oruç ayı başladı. Oruç ayında olduğumuz için kimse Oruç ayında olduğumuz için paşam kimseye savaş açmayacağım.
Tanıyorum kendimi Serkut. Aman yesinler.
Şu anda açmayacağım ama 10 dakika, 5 dakika sonra hemen oruç ayı bitmiş oluyor oyunda.
<laughs> Yok zaten core promise yapmadım daha yerlere. Onun için bekliyorum. <laughs> Yoksa oruç moruç tanımam.
<laughs> Bir atlıyı ben yukarı göndereyim.
Erkan abi paşaya bak, böyle Ebru sanatı gibi yayılmış şey ya Kuzey Amerika'ya.
Kafama göre takılıyorum yayılmak.
Aynen ya, sanatsal takılıyor.
<laughs> Aynen.
<laughs>
Van Gogh'un eserine dönmüş.
Teşekkürler.
Van Gogh mu?
Nasıl özel bir çalışma herhalde bu.
O kim ya?
Çok özel bir çalışma. Ya ben daha fazla kolonist istiyorum ya.
Ya şimdi sanattan da biraz para kaldırmayı düşünüyorum. Pardon?
Daha fazla kolesi istiyorsan o zaman adminden de şey al Erkan abi.
Yok, alamayacağım. Ben admin ekonomiyi açtım.
Portekiz topraklarına geç abi. Onlar da koloni ya.
Evet evet. Erkan abi böyle bir Portekiz-İspanya savaşı açarsak üçümüz mü açarız?
Portekiz olabilir aslında.
Portekiz'e tek de alırız ya.
Tabii paşam.
Portekiz müttefiği yok ki.
Yok mu? Aragon değil mi?
Yok, şu an müttefiki yok.
Hadi ya. Yeriz onu biz ya.
İnşallah böyle kalır tabii ise.
Ya Castile de gitti bana geldi. Castile müttefiği var mı? O Aragon vazalı.
Evet. Latifel Doğanlar gene Rising yapıyor.
Latifler Rising gitti paşam.
Ana! Transfer Trade Power yapmışmışım ben bunlarla. İptal ediyorum o zaman. Çünkü savaş açmak istiyorum. Yeni görev alalım. Turn Santa bilmem ne into a city diyorsun. Tamam, hemen yapalım onu.
Pavne burada mıymış? Taşınmış mı bunlar ya?
Taşınmak derken kim nereye taşınıyor?
Bir devlet Pavne diye bir devlet taşınmış galiba da bir yerden bir yere.
Taşınmışlar paşam demişler. Ulan bu tekeli geliyor. Biz biraz daha batıya kayalım.
Biz daha yakındı diye düşünüyorum. Kaçmış da pislikler benden.
Siyuları aldın mı paşam? Siyuları.
Ona Amerika'da kavimler göçüne sebep oldun tekeli.
See you later.
Paşam
Teşekkürler Türkiye. Teşekkürler.
Komançiler, Çinuklar, Kara Ayaklar ve Çeyenneler kalmış bir tek.
Oo. Oo, hemen açalım.
Bir de Pavniler.
Oo, sekbanlar.
Yemediğim ulus kalmadı sen.
Sekbanları açtınız mı beyler?
Sekbanı Cedid mi?
Sekbanları mı? Yo. Kim açıyor sekbanları şu?
Erkan abiye bak, devrim yaptı ya.
Ne gibi?
Ne yapıyorsun abi? Yavaş dur.
Sekbanları yok. Ben de açmadım ki daha.
Vallahi hızlı ilerlemiş. Helal olsun abime.
Daha açmadım ki.
Aç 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 aç. Tövbe estağfurullah, sanki bir şey aç.
Colonial Conquest mi? Ben niye hak iddiasıyla uğraştım ki? Colonial Conquest yapabiliyormuşuz.
Kimden?
Ha, bütün şeyler işte eski geri kalmış ülkelerle.
<laughs> Geri kaldınız <laughs> diye.
Dur. Aa, komutan. Heh, tamam, bir tane koyduk. Yani geri kalmış derken şeyler.
Nasıl savaş açılıyor çok merak ediyorum ya.
Şu Amerika'da kendi ülkeleri var ya, devletleri vesaire.
Ha. Yani diyebiliyor musun mesela gidip de geri kaldınız savaş açıyorum ya da işte konuşuyor kadı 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 diye.
Tamam, o bitti.
Ne diyorsun lan savaş neden aç?
<laughs>
O esnada şey diyor ya, gel işte gel oturalım çay içelim ya, hoş geldin falan diyor. Lan ne diyorsun sen, savaş açıyorum. Oo yardır.
Bağlanmaya hazırım diyor. Düşünsen yeter ki çünkü gidiyoruz bitiyoruz diye ama sen anlamıyorsun tabii. <laughs> En azından öyle de böyle de bağlanmış oluyor aslında ya.
Ama işte kan dökmüş oluyoruz.
Erkan abi dünyaya dolaşırsak, dünyaya dolaşmaya kalkarsak gemi batar ya.
He?
Koloni kur Serkut sen de.
Aa, benim gemiler nerede lan? Keşfe gittiler. Aa, geri dönememişler.
Hepsi öldü.
Ay, yok, burada duruyor.
<laughs>
Nerede abi? Ben gemilerimi göremiyorum. He, buradalarmış. Aa, iyi ya, hiçbir şey olmamış heriflere.
Gemiler
Keşif yapmaya devam ediyorlar.
Hiçbir şey olmamış.
güzel güzel.
Vallahi %100 şu an canları. Kesin düşmüştür, gebermeye yüz tutmuşlardır diye düşünüyordum ama.
Şu ay da bitsin.
Senin adına sevindim abi içten. Gerçekten.
Aa, burası kalabalık olmuş.
Belki göstermiyorum şu an ne kadar sevindiğimi ama yani.
Evet güzel. Şunlara bir core province yapalım paşam.
Yap Serkut.
Şimdi ateşkesimiz bitmiş. Birazdan Meksika seferine çıkacağız.
Burada kale var mı? Var. Ama sen bekle. Ana.
Aa, güzel güzel. Bağımsızlık savaşları olmuş burada.
Kim bağımsızlığı ilan etmiş Serkut?
Ha, bunların ikisi de savaşta. Ben bunu fırsat bilirim.
Değerlendi Serkut. Hemen durma.
Kesinlikle paşam.
Buraya bir cami inşa edelim. Haydi bismillah.
New Trade Good nerede? Santa Fe. Ha, şurası. Ha, bu da bitti zaten. Hemen barışımızı teklif edelim. Toprağını ver bana.
Her şeyini ver diyeceksin abi.
Paranı da ver bana. Her şeyini ver.
Ver ver ver. Doymuyor gözün. Ver diyeceksin.
Ver, ver, ver. Ver, hepsini ver.
Ya Latifelerle uğraşmak istemiyorum. Latife doğanlar yeter artık ya.
Cizya mı?
Latife Doğanlar Rising etti paşam.
Navigator.
Ay burnum dolmuş ya. Dur bakayım şimdi. O askeri teknoloji yükselebiliyoruz. %5 aldım, çok güzel. %5 yeterli bana. Weapon Manufactory yapabiliyor. Manufactory yapabiliyor.
Manufacturing paşam. Şimdi
Güzel.
İyi, Avrupa'dan hastalık geliyormuş. Bak az önce bildirim geldi.
Aman abi bana dokunmayın da. Ne yaparsanız yapın.
Cizyeyi alalım.
Avrupalılar it bela bulaştırıyorlar ya.
İt bela.
<laughs> Aynen.
Aktek'te gidin. Aktek'te orada.
Papa sana dalmak isterdim, dalamıyorum ama.
Sen orayı alana kadar ben de burayı alayım.
Papa mı?
Şundan bayağı bir parası vardı, ben bunları görünce.
Bizim kralımız nasıl? Aa güzelmiş. Oğlu daha güzel.
Tövbe estağfurullah. Oğluna göz dikti.
Yakışıklı mı yani?
Evet evet. Oğlunun güçlerini söylüyorum size.
0.
5-3-5.
Oha.
Ay.
Vay.
Yani.
Serkut.
Lan advisor bir tane daha öldü.
Bizim kıza ver ya.
Allah, enflasyoncu mu öldü?
Kral ölmek istersen ölebilirsin ha.
Daha bir tane daha varmış enflasyoncu. Hemen al.
Aa şu an ölme bir dakika, daha 7 yaşında.
Karar ver. Ölsün mü ölmesin mi? Adam sana haber bekliyor.
7 yıl sonra öl.
Öleyim mi ölmeyeyim mi kardeş?
7 yıl sonra öl.
Öl.
Öl. Ulan coğrafi keşif yapıyorduk.
Ya düşünsen gel. Niye benim ticari gelirim düştü böyle pis bir şekilde? Serkut ambargo mu koydun bana?
Hayır paşam. Paşam coğrafi keşif yapıyordum. Kaptan yolda öldü, geri döndü gemi.
Wow. <laughs> O da iyiymiş.
<laughs> Ulan bir şansa bak.
Zıkkımın kökü İngilizler nasıl oluyordu benim ticari gücüm buradan biraz hafiften çalıyor? Yok fazla çalmamıştı aslında.
Siz rival ilan edebiliyor musunuz diğer şeylere, büyük devletleri, mesela Portekizleri?
Yok onlar rakip değil sana diyor. <laughs> Onlar kim diyor. Aslında diyor ki lan onlar rakip seç de batma diyor da ben onu öyle çevirdim yani.
Onlar kim ya? Sen.
Yani evet evet.
Ha, otonomi düşüşü. Oo, enflasyon düşüşü.
Yapma. Soto'da population kaybetmem. Para öde gitsin ya.
1, 2, oha 5 tane ide almam lazım enflasyonu tekrar açmak için.
Güzel, güzel.
Keşke bunu biraz geriye koysaydım ya.
İda ediyorum senin aşkına.
Da. ID.
ID mi pardon.
Benim idealar çok boktanmış ya.
Evet yavaş yavaş bu bölümün sonu gelsin.
Güzel oldu güzel.
İnşallah beğenmişsinizdir arkadaşlar. Beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Erkan abinin kanalını nerede bulacağınızı çok kısa bir şekilde söyleyeyim. Kardeş kanal listesinde Strateji Delisi olarak. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun diyeyim de arkadaşlar. Ve son sözü Erkan abimizi yani Strateji Delisi'ne vereyim. Buyur abi.
Evet arkadaşlar. Umarım yine güzel bir bölüm olmuştur. Devam ediyoruz, bakalım nereye kadar gideceğiz. Avrupalılara karşı savaşacağız yakında. Bir bakalım ne kadar yakında. Yakup Paşa'nın kanalına
Serkut ne zamandan beri Avrupalı oldu abi ya?
Serkut mu? Serkut mu Avrupalı olmuş?
Yani saldıracağız dedi. Ha of pardon söylemeyecektim. Tamam devam et abi buyur.
Oha. <laughs> Anladım ben. Biraz çok geç düştü. Yani neyse. Evet arkadaşlar, Yakup Paşa'nın kanalında seyreden kanallar listesine ulaşabilirsiniz. Görüşmek üzere inşallah bir dahaki bölümümüzde. Hadi eyvallah.